Evet arkadaşlar ve bugün sizlerle yeni kanalımız Marjinal Kanal'a hoş geldiniz. Herhalde ya bu ikinci video ya birinci videodur. Bu kanalda kimler olacak? Mert Atamer, Berkay Bayramoğlu ve Can Esen. Can Esen olur mu tam bilmiyorum. Ama bugün bir kutu açılımındayız. Biraz gelirken sorun oldu da. O yüzden öyle. Powerway'in MP4 şeyini açacağız. Kutusunu açacağız. Öyle ve paten videoları da gelecek arkadaşlar. Mesela bugün gelebilirdi, gelmeyebilirdi. Hemen videomuza başlayalım. Powerway iyi bir marka. DJI'nin sponsorluğunda olan bir marka. Ne diyor? MP4 Digital Video Music Players diyor. 2 GB artı hafızası var. Kendi hafızası. Ek hafıza koymanıza gerek kalmıyor. Burada ne diyor? Ben buradan okuyayım size. Siz bakın. 1.8 TFT LED ekran, dahili bellek kapasitesi 2 GB, müzik, video, fotoğraf oynatma, FM radyo, FM radyodan ses kaydı, USB 2.0 DSG ile hızlı veri transferi, dahili şarj edilebilir piller, stereo kulaklık, USB kablosu. Lütfen ziyaret ediniz. Bu da sayfası arkadaşlar. Görmeniz. www.powerway.com.tr. Powerway'da kaliteli ürünler sağlamak için aktif olarak çalışmaktadır. Powerway herhalde 2014'te çıkmış. Burada 2014'le yazılar var. Bakalım yanlarına. Ne diyor? MP4 WMA Rec FM. Kod şeyleri de böyle. Tarama kod şeyleri. Burada da bir tane var. Heh, bu. Ondan sonra şimdi kaptan çıkaralım. Nereden çıkarılıyor? İlk kulaklığa bakalım. Hemen kulaklık. Kulaklığın ucu böyle. Epey güzel bir şey. Beğendim. Dün de kullandım.
Bir dakika, çözmeye çalışıyorum da arkadaşlar. Bir elimde kamera biraz zor oldu. Hop. Şunu şöyle yapalım. Siz de şunları okuyabilirsiniz bu arada. Neyse arkadaşlar, ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Ucu MP3'e girecek bir şekilde. Yani epey iyi bir şey. Kulaklığını da sevdim ama kulaklık tam benim kulağıma tam girmiyor. Böyle bir şey. Ne yazıyor? R. Bir R yazısı var. Bu ek olarak almıyorsunuz. Kutunun içinde kendisi oluyor. Burada şöyle bir şey var bunun. Bu normalde şuradaki minik şey oynuyor. O normalde burada oluyor. Siz onu ayarlıyorsunuz kendiniz. Şimdi geldi. Neye gelsin? Ne gelirse elime. MP3, MP4 böyle bir şey. Şuralarda toplayalım. At şunu şuraya. Allah, yere düştü. MP4 böyle bir şekilde. Ne diyor? Powerway MP4. Made in P, P.R.C. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. USB girişi, kulaklık girişi, ip bağlamaya da başka bir şey için orada bir kılavuz gibi bir yer var. Ve şimdi şunu açalım. Açılıyor. Ama açılmadan önce USB'sini göstereyim size arkadaşlar. USB kablosu şarkı atmak için. Geldik. Buradan şimdi üstte M var. M'ye basınca girer. Şu adlara bakmayın o kadar. Mesela bu vardır. Bunu ortaya basarsın. Şarkı açılır. Sadece ritmini dinletebilirim. Telif hakkı.
Evet, bu da böyle USB girişi. Bir de USB var. Bunu bilgisayara takıyorsunuz. Bunun ucunu bu da MP3'e takılıyor. Bilgisayardan MP3'e gönderiyorsunuz. Buradan çıkmayı ben de hala bulamadım tam olarak. Şurası, şura, bura. Burayı üste çekince köklen, yani kök olarak kapanıyor. Bir daha bassan da açılmıyor zaten. Bunu aşağı getirmeniz gerekiyor. Daha bir şey var mı? Kalmadı. Kutusu böyle bir şey açılınca. Tutmalığı da varmış. Böyle bir şey. Sevdim yani. Kullanışlı, alabilirsiniz. Nereden aldım? Turkcell'den aldım arkadaşlar. Turkcell nerede? Esertepe Parkı'ndan aşağı inince Akyurt'tan sağa dönüyorsunuz. Orada bir tane var. Bir de şeyde gelir herhalde bir haftaya falan. Türk Telekom'da. O da onun biraz ilerisinde. Balık'a gelir mi bilmiyorum. Balık Kırtasiye'ye. Ona da gelebilir. Ona da bakabilirsiniz. Ben bunun almanız için internet sitesini veririm. Ha bak. Burada da atabileceğiniz şeyler. Windows 7, Windows Vista, Windows Vista, Windows XP var. Böyle bir şey gösteriyor. USB kablosu biraz kısa, o yüzden sevmedim bu yanını. Epey iyi. Rahat cebe de uyuyor. USB'sini sevmedim. Kulaklığını orta derece. İyi bir kulaklığa benziyor da ben o kadar sevmedim. Kulaklığı iyi. Böyle şuraya takılıyor. Takılıyor böyle. Takmayalım. Şarjı da full. Şarja takmak için bilgisayarı açık tutup USB'yi bağlıyorsunuz. Bunun diğer USB ucunu da MP4'e takıyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar kutu açma videomuz. Diğer videolarımızda yine görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Bay bay'a nasıl dedim? Yorum ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.